Haydi.
Petrol Ofisi Maxima Otomotosiklet Yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Bayağıdır Zafer, Zafer Hoca'yı izlemiyorduk. Zafer abi bayağıdır izlemiyorduk. Ne kadar olmuştur? üç hafta dört hafta olmuş mudur? üç dört haftadır falan izlemiyorduk herhalde. Belki de daha fazla da olmuş olabilir, bilmiyorum ama. Daha fazla, daha fazla. Sponsorları bile değişmiş. <laughs> Azazim Bubu abone olmuş, hoş geldiniz.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş
Saygılar hocam, merhabalar, özlemişiz. Kral.
geldiniz. Bakalım bu hafta kimleri izleyeceğiz? Okan'la başlıyoruz. Okan sürüyor. İki şeritli bir yol, az bir trafik, sağa döneyim diyor. Şimdiki aklı olsa dönmezdi herhalde. En azından o süratte dönmezdi. Bakın, kavşaklar konusunda sizi defalarca uyardım.
Yaz asfalt da çok kaygan bir asfaltmış lan.
Lütfen kulak asın uyarılarıma. Kavşaklarda olaylar farklı, zemin daha
Ha. Baksana oğlum, asfalt artık erimiş, mermer gibi kayganlaşmış gibi duruyor ya. Nasıl parıl parıl parlıyor, görüyor musun?
kaygandır. Elastikler de çok iyi değilse kaymaya elverişlidir. Fazla yatırma kaymanın başlıca sebeplerinden biri.
Ya Zafer hocam bir tatile gitmiş gibi. Yüzünde bak bir tatil rengi var. Öyle bir hissiyat.
Gaz kontrolü yine öyle ama kavşaklar genel anlamıyla çok tehlikelidir. Lütfen yavaş.
Herhalde bir de buzlu içeceklerden dolayı ses de hafif kısılmış.
Batur'la sürelim bakalım. O da iki şeritli bir yolda gidiyor. Önde bir araba var. Ne yapacak? Sağda bir boşluk gördü. Girdi sağdaki boşluğa.
Bura Beşiktaş mı? Beşiktaş'ın o stada doğru gidiyor mu? Sanki bu yoldan Beşiktaş'ın stadına gidilir gibi hissediyorum. Her yere Beşiktaş diyorsun. Ya ben öyle hissediyorum kardeşim. Değil, tamam.
Açtı gazı, yavaş yavaş gidiyor. Tekrar sola çıktı. Tekrar sola çıkmak istedi ama ama
Ay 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 ay.
ne yapması gerekiyordu değil mi? Burada bir fikriniz var aslında.
Ayna kontrolü yapılmadı.
Ne yapması gerekiyordu ona bakalım, hadi gelin.
Ayna kontrolü tam yapılmadı.
Şimdi bak, Batur buradan gidiyor.
Aleykümselam, hoş geldin.
Burası bir şerit mi? Bu sağdaki yer, size onu soruyorum. Burası katılım ve ayrım şeridi. Bu katılım. Neden? Bakın, normal şerit çizgileri uzun ve boş aralıklıyken katılım ve ayrım çizgileri kısadır.
He, bu kısalıyor. Bak bu bilgileri iyilerin, izleyin, öğrenin oğlum. Boşuna izlemiyoruz bu videoları bak.
Orası bir şerit değil. Kapanacak orası. Katılım için sadece. E buradan çıkarken ne yapmamız lazım?
Ayna kontrolü.
Kör nokta bakışı. En azından omuz üzeri bir kör nokta bakışı ya da bari aynaya bakalım be Baturcuğum.
Şöyle.
Vallahi araba aynadan gözüküyordu yani, ben gördüm. Siz de gördünüz. Neyse, herkes duruyor. Diğer araba aslında iyi misiniz falan diyorlar. Bunlar güzel şeyler. Batur da kör noktamda kaldınız, göremedim sizi diyor. Öz eleştiri güzel.
Yapacak bir şey yok.
Semih ile sürelim. Semih'in videosunda ses yok yalnız ama motorun da rengine bak, bayıldım. Oo, araba karşıya geçiyor. Semih ona bir kızıyor.
Bayağı bir davarca bir çıkış yapılmış.
Hmm diyor. Niye diyor uymuyorsun trafik kurallarına diyor, niye beni beklemiyorsun diyor. Kendisi uyuyor mu? Uyumuyor.
Bak.
Çünkü bak yerdeki çizgilere bak. Semih düz gidecek ama taralı alanda. Ne
Oy.
oluyor? Kendisi gibi kurallara uymayan bir sürücü tarafından ve artçısı var.
Lan motorun rengi harbi güzelmiş de ama bu yapılmaz abi bak. Bu kaç kere Zafer Hoca'nın videolarını izledik. Bu hareketi yapmayacaksın. Zaten Türkiye'de motor sürmek çok riskli bir şey. Bir de sen bunun üstüne bunu yaparsan abi kaza kaçınılmaz oluyor.
Ya. Arkadaşlar artçınız varken yüzde iki yüz dikkatli olun. Bak araba oradan sinyalini vermiş geliyor, aslında görmen lazım onu. Zaten bulunduğun yer yanlış Semih. Değil mi? Taralı alanda olmamamız lazım. Bir de oradan gidiyorsun. Bir de artçın var. Hayatını sana emanet etmiş. Eller cıbıl falan.
Oradan dönen zaten yüzde yüz haklı. Ama mo- şey haksız. Hani o zaten çok saçma bir dönüş yapıyor ama motorun da buradan gelmesi de saçma.
Ne diyeyim ben Semih sana? Sen de diyeceksin hocam yazlık yer şuradan şuraya gidiyorduk da şöyledir de böyledir de dersin de.
yüzde yüz haklı.
Bak kaza geldi seni buldu.
Kötü düşmüşler.
Rahmi. Rahmi gidiyor. Arabayı sağladı. Düz gittiği için sorun yok aslında. Önde iki tane tır var. Rahmi onların arasına girmesin diye şimdi dua ediyoruz değil mi?
Yok artık, o tırların yanından mı geçecek?
Siz, ben, hepimiz Rahmi
Ulan arabayla, arabayla bile tırın yanından geçerken insan elli kere tedirgin oluyor ya.
gitme, Rahmi girme diyor musunuz? Rahmi girme, bak sağda çıkış var Rahmi. Tır döner mi?
E babam ama yani göz göre göre kaza yapmışsın Rahmi.
Sen de kaldırıma vurur musun Rahmi? Ah.
Yine Allah korumuş da tırın altına girmemiş ya.
Arkadaşlar büyük vasıtalardan uzak durun. Ne yapacakları belli olmaz. Zaten adamlar sizi görmüyor. Evet haklısın, burada sinyal vermiyor tır. Ama orada bir giriş var. Fabrika girişi gibi bir şey ya da sokak. Dönebilir oraya. Dönmem demiyor ki sana ve dönüyor.
Bir de baktığın zaman adam, adam zaten tek şerit yerde gidiyor. Tek şerit yerde giderken orada sağını kontrol etmez abi. Tırcı bu adam bir de yani. Her dakika oraları kontrol edemez.
Emre ile sürelim. Emre vın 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 kavşağa giriyor ama yerde.
Hiçbirinde ekipman yok ha. Eldiven hiçbirinde görmüyor. Yazın diye mi? <laughs> Sen bir tanesin ya.
Çok süratli değil, çok yatık değil. Ama bir sebep olmalı değil mi? Yerde olmasının bir sebebi olmalı. Ne olabilir?
Bakacağız, arkadaşları da koşuyor. İyi misin Emre? İyiyim diyor o da. Şimdi bakın durduracağım şurada. Durdurdum. Bak şimdi şu kat yerine bakın.
He, oradan şey yapacak, sekecek motor.
Asfalt bir yerde yenilenmiş ve bir kat izi var ve orası motorun
Sektirip kaydırıyor demek ki motoru, değil mi?
stabilitesini bozacak düzeyde. E kavşak zaten dönüş yaptığımız yerde çocuklar. Yani dönüş yaparken o stabilite bozukluğu bizi düşürür. Neyse ki bunlar genç vallahi, düştükleri gibi de kalkıyorlar. Hadi geçmiş olsun.
Eldiven, eldiven.
Yol niye ıslak ya?
K X
Oo ne güzelmiş lan. Neresi lan burası?
Ride.
Pürüzsüz kayarım vallahi orada gitsem.
Islaklıktan şikayetçi.
Kayıyor. Vallahi kayıyor.
Konuşuyor. Vallahi kayıyor diyor. Anam kaydım diyor. Adama diyor ki biraz çekil. Çok haklı. Ben de olsam ben de girmem o ıslaklığa.
Pis kayıyor.
Ama şurada bir ara bir giriyor bak. Hmm. Ya şu sulama işi bir tek bizde var ha. Bugün geçen hafta on gün falan ben yurt dışındaydım. Ya bir damla su görmedik yol üzerinde biz ya. Bir
Kayacağım dedim.
Zafer hocam yurt dışında tatil yapmış.
Kaydı motor altından.
damla su.
Baksana sulaya sulaya geliyor ya.
Biz suluyoruz. Millet istiyormuş. Belediyelerin de söylediği
Neyi suluyorlar? Asfaltı mı suluyorlar? Bence bu asfalt değil, yolu sular şey, etrafı sularken o arabalardan su akıyor, onun suyu değil mi? Suluyor mu bayağı asfaltı?
yol üzerinde biz ya. Bir damla su.
Kayacağım dedim, kaydı motor altından. Baksana sulaya sulaya geliyor ya.
Biz suluyoruz. Millet istiyormuş. Belediyelerin de söylediği bu.
Abi sulaya sulaya gidiyorum valla kaydım ya.
Toz kalkmasın diye millet istiyormuş da şoför de yazık öyle söylüyor.
otuzla gidiyorum kayıyor araba.
Yani halkın diyor isteğiyle yapıyoruz biz bunları diyor.
Abi vallahi değilim yani. Sen suluyorsun da ben kayıyorum yani.
<laughs> Bu arada K X'te şey, araba diyor motora.
Ne yapacağız bu işi?
Olsun. Bakın orada bütün motorcular ya
Yani toz kalksın kalkmasın yapacak bir şey yok kardeşim. Yani asfaltın sulanması kadar saçma bir şey yok ya.
şu ıslatmaktan vazgeçin. Çimleri de sulamayın. Hadi. Yiğit. Oo, Bozkır'da sürüyor Yiğit.
Ankara herhalde.
Bir dönüş yapacak. Dönme Yiğit.
Yiğidim, acemi miyiz? Ne oldu ya?
T kavşaklarda. Özellikle tam ortasında yerde bir üçgen oluşur.
Ama bak ne güzel ekipmanı var ha.
Bermuda şeytan üçgeni. O üçgenin adı Bermuda şeytan üçgeni. Bak burada da öyle. Tam burada. Ben yuvarlakla çizdim ama siz onu üçgen <laughs> varsayın. Bizim burada darlıktan tekeye çıkarken de var. Aynı. Karayolların önünde, İ B B'nin karayolları tesisinin önünde. Girmeyin tam ortalardan. Tekerlek izlerinden gidin. Çünkü hakikaten arabalar oradan geçmediği için mıcırlar hep o ortadaki üçgende
Ha, direkt kaydırıveriyor.
toplanıyor. Bu da bizim için çok büyük tehlike. Yani motosikletlerin gidebilmesi için tutuş olması gerekiyor. Tutuşu
Harbi la. Görüyor musun mıcırı?
engelleyen her şey sizin için potansiyel bir tehlikedir. Bunu öyle değerlendirip sürün lütfen.
Bayağı mıcır var lan orada.
Ömer ne yapıyor Ömer? Oh, yayalara kızdı ama haklı ya. Kaldırım var. Ama burası servis alanı bak. Servisler inen
Ya en nefret ettiğim şu okulların Abi servisçiler toplanıyor veya bu servisçilerin çıkış zamanı. Ya bir tane servisçi sanki sanırsın bana Formula bir yarışına yetişiyorlar ya. Ya ben hiçbir servisçinin anlayışlı bir şekilde çıkış yaptığını görmedim. Abi adamlar istiyor ki tüm trafik kapansın, sadece servisler çıksın. Ya yetmiş tane, seksen tane, doksan tane servisi beklemek zorunda mı abicim? Sen oradan çıkış yaparken bekleyeceksin. Vızır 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 hepsi ga- gazı köklüyor, hızlı çıkıyor. Hani şey var, öndeki çıktı, arkada mesafe var ya, servisçi diyor ki hayır duramam. Ben de gazı vereceğim. Yardırıyorlar ya.
Herkes yoldan yürüyor. Bir yaya daha var, araba yol verdi. Araba sola döndü, Ömer patlattı. Neden? Sola döneceğini beklemiyor çünkü. Sinyal de yok. Araba yabancı plakalı. Şimdi burada şu beyefendi ve hanımefendiye kızıyor. E, haklı olabilir. Senin sol aynanı öyle Ömer. Sol aynayı da çakmışsın
Sol aynaya ne olmuş? Ana sol ayna gitmiş lan harbi.
bir yere. Değil mi? Ya burada fren yapan yabancı plakalı bir araç var. Ya bu insanlar yol arıyor olabilir. Ayrıca döndü ya buradan. Ver sol kontrayı kardeşim. Ver kontrayı gitsin motor ya. Bu kadar zor bir şey değil bu.
Bunu ama tahmin edemez ya. Dur bir kapıyı açıp geliyorum. Bunu ama tahmin edemezdi ya.
Korna. Refleksiniz nasıl bu kadar bu kornaya alıştı ben anlamıyorum. Arabadan kalma alışkanlık o da. Korna hiçbir işinize yaramaz. Yani yüzde doksan yaramaz. yüzde on belki işte duyarsa düzelir falan. Ama yapmayın.
Korna mantıksız harbiden ya.
Umutcan'la sürelim. Sağ.
Bence soldan biri geldi bile. Orada sanki gider ilk başta gördüğüm gibi ya.
Umutcan'la
Bak şu motorcu iyi izle. İyi izle bak, motorcu sağa kaçacak, oradan çarpışacaklar.
sürelim. Sağladı Umutcan. Kavşağa dönecek ve
Ya sen amına Mert nereden biliyorsun da bir artistlik falan yapıyor. Tutturacak orada motoru görüyor ya. Ha, onu oraya söylüyor.
hadi ben söylemeyeyim siz bilin. Neden düştü Umutcan? Gördünüz mü neden olduğunu?
Bermuda şeytan üçgeni.
Bunu daha önce de izlemiştik. Yani bu tür kazaları izlemiştik ve ben bu konuda sizi uyarmıştım.
Şu şeritte yol şey gaza bastığı için bence.
Arkadaşlar yol boyaları tehlikelidir. Hele ki böyle gıcır gıcır daha bugün sanki boyamışlar orayı değil mi? Bak şu yeşil alanlardan gidin. Yol boyası olmayan yerlerden gidin. Bir de yatıksın ya orada. İyice tutuşa ihtiyacım var. E boya üzerinde tutuş.
Cırt.
Barkın'la sürelim bakalım. Eller cıbıl mıbıl. Üstte hiçbir şey yok. Altta hiçbir şey yok. Barkın frene basıyor ve gidiyor patlatıyor
Abo Barkın oğlum bir kontra ataydın ya la.
arabaya. Ama bunun literatürde bir ismi var biliyorsunuz değil mi? Burada koskoca yol. Vallahi on beş metre genişliğinde yol. Barkın her yere kaçabilir.
Evet niye kaçmadı ya?
Kimsecikler yok. Öyle değil mi? Geldi. Yine çok geniş yol. Yine sağa kaçabilir, sola kaçabilir, her yere kaçabilir. Ama hedefe kilitlenme, target fixation diye bir olay var.
Dikkat edelim. Stelvio Pass İtalya. Geçen hafta buradaydım
Vay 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 Zafer Hocam. Yalnız ne güzel yermiş lan.
ben de. Çok güzeldir. Çok sevmem ben de. Neyse güzeldir. Zordur firkete virajları dönmek. Hele ki böyle ağır motorlarla. Hele ki bir teknik bilmiyorsanız. Vallahi Polonyalı galiba arkadaşımız. Ama arkadan gelenler Türk. İki Türk arkadaşımız var. Bir Abdullah. Hemen onlar Türklüklerini gösteriyorlar.
Dağa bak lan.
Sağ çekiyorlar, duruyorlar ve Polonyalı sürücüye yardım ediyorlar. Buralarda fotoğrafçılar var. Düşenleri, düşmeyenleri de çekiyorlar. Bizi de çekmişlerdi. Yani e, bu tür paslar, geçit diyelim onlara. Geçitler güzeldir ama teknik gerektirir arkadaşlar. Yani firkete dönmenin bir tekniği var. İnişte ve çıkışta ayrı ayrı olmak üzere. Bunu da yeri geldiğinde anlatalım.
Demek ki tecrübe istiyor harbiden ha.
Göksel'le devam edelim. Göksel korna morna niye çalıyor? Haklı. Çünkü oradan çıkış yok. Bakın sağ yan yoldan Göksel'in oraya çıkış yok.
Bir de duruyor la.
Sola dönüş yasak, mecburi yön. Ama bizimkiler, sen bizimkilere yasak de ya. Sen bizimkilere yasak de.
Allah Allah.
Mertan paketi teslim etti. Göz telefonda bir dahaki herhalde gideceği yeri ayarlıyor falan derken dikkatsiz bir şekilde motora biniyor ve orada çukur var. Yani su oluğu var sağ ayağının olduğu yer.
Ay kırılır lan bileği.
Bakın küçücük scooter ama kaldıramıyor Mertan onu. Ayak çünkü altında ezildi. Boşluğa geldi, motor da üstüne düştü. Tekmelese daha büyük sorun olabilir.
Ankara la bura.
Kıyamam ya, yardım istiyor. Ya bak küçük scooter ve Mertan iri yarı bir çocuk anladığım kadarıyla. Yani işi ciddiye alın. Binerken, inerken işi ciddiye alın.
İnşallah bir şey yoktur la.
Bak insanlar geldiler, bir şeyim yok diyor ama. Numan'ın arka kamerası gelene bak. Geliyor gelmekte olan.
<laughs> Dayı abi.
Buyur. A B S yok. Ön freni bir çarp.
Bak işte ben bundan çok korkuyorum ya. Arabadaki e, Gordion'un arkası orası. Abi bak benim en çok korktuğum bu. Düştün sana bir şey olmadı eyvallah. Ya yandan gelen araba görmese kafana eziyor direkt ya.
Numan'ın arka kamerası gelene bak. Geliyor gelmekte olan.
Çok korkunç oğlum.
Buyur. A B S yok. Ön freni bir çarptı.
Bak biraz daha ileriye fırlasa, biraz daha ileriye fırlasa görüyor musun?
Amca yerde kolunu tutuyor falan.
Kafa gider ya. Allah korusun.
Sevmediğimiz ama yayınladığımız bir video. At at ha o şişeleri at dışarı.
Ha iyi bok yedin.
At at onu da at.
At at daha at at.
At babanın çöplüğü çünkü orası at.
Baba baba daha atıyor atıyor. Baba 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 baba.
Ya rezilsiniz.
Abu daha atıyor. Ulan insan utancından bir tane atar bari lan. Hadi atacaksın. Madem utanmazsın da onda bile utanırsın lan.
Yemin ediyorum rezilsiniz ya. Başka hiçbir şey demiyorum size.
Daha atacak herhalde ha.
Furkan yaya geçidi, yaya
Abi kesin arkadan toslayacaklar.
geldi. Furkan çok güzel durdu, yol verdi ama bak şimdi bak bak bir rezil de solda. Ya kardeşim orası yaya geçidi değil mi? Niye durmuyorsun? Al bir rezil de burada. Çık kaldırma kardeşim.
Ee, tıkandı ya, kaldırımdan gidecek.
Tabii motosiklet yolu orası.
Hadi bakalım.
Çık çık. Hah. Yürü git
Hemen plaka gitti, ceza yazılacak.
oradan temiz temiz ya. Senin ne işin var trafikte trafikte? Medeni insanlar gibi. Göksel'le
Göksel şey miydi? Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan. Öyle uzaktan uzaktan. Ya.
Bu hikayeye bir son lazımdı. Öyle uzaktan uzaktan.
son utandığımıza bakalım. Bak karşıdan gelene bak bak. Bak Tosuncuk. Ne güzel geliyor değil mi?
Lan çift şeritli yol sandım. Adamdaki yüzsüzlüğe bak. Bak siz net söylüyorum. Son zamanlarda bu çok arttı. Vallahi çok arttı. Bak siz de görüyor musunuz diye geçen yayın mı? Ondan önceki yayında size sormuştum. Ya bu ters şeritten gitme olayı niye bu kadar çok arttı ya?
Ha? Gelir mi? Abi gelir.
Geliyor.
Burası Türkiye, gelmez olur mu?
Deliye bak.
Kollayın kendinizi.
Deli la.
Dörtte dörtçüler hazırsa başlıyoruz. Şimdi D K Motorvlog'la başlayalım. Şuradan elimi alayım. Durduracağım şimdi. Durdurdum. Ne beklenir?
Hocam ne beklenir?
Geniş bir yol. Kaç
İki araba birbirinde burada bir şey yapacak. Bu araba buraya geçmeye çalışıyorsa bu araba varken önde bir araç dörtlüyü yakmış duruyordur hocam. Birinciyi kesin bildim.
şeritli yol valla. Trafik de çok yok. Değil mi? Ne beklenir? Şişme havuz. Bir şey beklenir diyenler kaybetti. Şişme havuz diyenler kazandı. <laughs> Umut.
O ne la öyle?
Gece gece Umut böyle bir alt geçide girecek. Sağa dönecek. Tek gidiş zaten burası. Rahat bir konumda. En
Hocam şuradan taksici hızlı gelir. Eee, Elfi'yi çekti sağda durdu. Olur mu olur. Burası Türkiye.
sağda o da. Ne beklesin Umutçuk burada? Sen ne beklersin? Tabii. Tabii.
Ama bak taksi davarlığını bilmişim. Bir taksi olacağını tahmin etmişim bak. Orayı yakalamışım. Sadece tam tersi oldu. Geri geri geldi. İleri gideceğini sanıyordum.
Geri geri gelen bir taksici kaçırmış sapağı, geri geri geliyor. E gelir ya, ekmek parası, sen de çekiliver azıcık. Ha? Yusuf durdurdu.
Yusuf görmüyor musun? Arabala şurada bir şey var.
Ne beklesin Yusuf? Akşam saati.
Şurada bir yol çalışması var.
Mecbur kalmadıkça efendim akşam yol yapmıyoruz. Ne beklesin? Bak bak. Bak gündüz olsa bunu çok rahat görür müydü? Tek sorun bu ya. Görürdü tabii ki.
Vallahi giriyordu ha. Bir anlık dikkat bak. Bir saniye daha dikkati dağılmış olsa bir saniye ya. Bir saniye kaçsa bu adam orayı göremez arkadaşlar.
Akşam yol yapmıyoruz. Ne
İmkanı yok bak. Bir saniye ya.
beklesin? Bak bak. Bak gündüz olsa bunu çok rahat görür müydü?
Tek sorun bu ya. Görürdü tabii ki.
üçte bir abi, üçte iki. Yol çalışması dedim doğru çıktı. Taksi dedim doğru çıktı. Birinciyi de yine durumu tahmin ettim. Araba çünkü sola çekiliyor.
Devran, cıbıl devran. Skuter geçiyor, araba var, yaya geçidi var, otobüs, araba falan derken kalabalık orası. Ne beklesin?
Hocam şuradan arabayı gördüm de o arabadan ben bir şey beklemeyeceğim. Ben tam tersine bu arabanın kapısını açacağını düşünüyorum.
Vallahi dörtte dört imkansız da dörtte iki bu hafta yoğunlukta olacak gibi. Aha. Gelelim ders bölümüne. Sevgili Eda yolladı bunu. Şimdi Eda sürüyor. Sokak arası burası. O da uygun bir hızla sürüyor ama bak ne oluyor. Sağdan
Abo! Oğlum teyzedeki reflekse bak. Teyze biz videoda aynı refleksi nasıl verdik sen? Ne anla yakaladın? Teyzenin refleksine bak. Teyze korkmaya hazırlamış kendini lan.
sürüyor. Sokak arası burası. O da uygun bir hızla sürüyor ama bak ne oluyor. Sağdan gelen bir araç ve Eda ile çarpışıyorlar kafa kafaya.
Çok kötü çarpmış ya.
Bir daha seyredelim. Sonra kim ne yapmalıydı ona bakalım. Yani Eda ne yapabilirdi, araba ne yapabilirdi?
Vallahi ben kendi yaptığımı söylüyorum. Bir ara sokağa mı girdim? Kardeşim tıngır mıngır beni ilgilendirmez. Karşıdakinin trafik kuralına uyacağını hiçbir zaman düşünmüyorum. Hep o kafayla sürüyorum. Araba sürüyorum ben. Motor sürmüyorum. Ama ne olursa olsun her zaman abi yavaş, sağına bak, soluna bak. Ters şeritten de gelir. Soluna bak, sağına bak. Bak abi. Yavaş yavaş gideceksin. Çocuk fırlar, biri düşer, kapı açılır.
Ya da kim haklı? Çok seviyorsunuz kim haklıyı çünkü. Onu yapalım. Arkadaşlar,
Normalde öncelik benim tahminim arabada mı oluyor? Sağ tarafta öncelik oluyor değil mi böyle şeylerde?
burası bir kontrolsüz kavşak. Ne demek kontrolsüz kavşak? Yani tabela olmayacak, trafik ışığı olmayacak, trafik polisi olmayacak.
Tamam, hiç kimse yokken benim bildiğim sağ taraftaki.
Sokak araları genelde kontrolsüz kavşaktır. Tamam. Şimdi Eda sağdan geliyor, e, araba da diğer taraftan geliyor. Araba sağdan, Eda soldan. Hangisinde geçiş önceliği?
Arabada.
Birde mi, ikide mi?
Bir de hocam.
Arabada mı, motosiklette mi sizce?
Arabada hocam.
Araba diyenler, bir diyenler kazandı. Çünkü her zaman için sağdakinin önceliği vardır. Ters çevirdik şu anda.
Burada da motor da hak olacak.
Şimdi kimde? Kim önce geçecek? Şimdi motosiklet önce geçecek tabii ki. Araba sonra geçecek. Çünkü kontrolsüz kavşaklarda dönel kavşakların aksine sağdan gelenin önceliği vardır. Yani
Bunlar bak önemli detaylar. Zafer Hoca izlediğimiz günden beri araba kullanmama rağmen hep bir beklentim oluyor. Her kontrolü ben de yaparım. Olur mu olur. Heh. Ben zaten bu yüzden izliyoruz oğlum Zafer Hoca'nın videolarını. Burada hep hepimize hayat tecrübesi, hayat tecrübesi. Benim mesela trafiğe bakış açım değişti Zafer Hoca izlediğimden beri. Baba her yere dikkat etmeye başlıyorsun.
siz kontrolsüz bir kavşağa yaklaşırken sağa bakın öncelikle. Ha, sola da bakın da öncelikle sağa bakın. Oradan gelenin geçiş önceliği var.
Anlaştık mı bu konuda? Ben sonra soracağım ama size.
Yalnız kötü kazaymış. Çok geçmiş olsun.
Tamam.
Sorun hocam, sıkıntı yok.
Sponsorumuza teşekkür ederim. E, Petrol Ofisi Maxima Oto Motosiklet Yağları sayesinde.